Selamünaleyküm. Özcan Ustam, sen bir cihaz getirmiştin. Cihazın modeli neydi?
Redmi Note 4.
Note 4.
Evet.
Ne işlem yapmıştı? Olmamıştı cihaz.
Hocam cihaz bize geldiği zaman şarjı çabuk bitiriyor, açılmıyor diye geldi. Biz cihazı batarya tırnaklara temas etmiyordu. Silikonla yapıştırmıştık.
Evet.
Olmuyordu. Normalde cihaz bayağıdır yanımızda yatıyordu. Ama buraya geldikten sonra cihazın batarya konnektörüne baktık. Batarya konnektörünün içinde silikon olduğunu fark ettik. Ondan sonra konnektörü söktük, iyice temizledikten sonra ters, yani nasıl diyeyim, geri yerine oturttuk. Ondan sonra cihaz şarj almaya başladı.
Cihaz normalde bataryaya bozuktur diyoruz, değil mi?
Açıldı. Batarya bozuktur diyorduk. Batarya yok gibi gözüküyordu cihazda.
Ve şu anda bataryayı görüyor mu?
Şu an görüyor, çalışıyor.
Cihaz çalışıyor.
Voltajı da gittikçe yavaş yavaş yükseltti hocam.
Yükseltti ve oldu.
Çalıştığını gördük hocam.
Yeni gelmek isteyen kardeşlerine ne söylemek istersin?
Yeni gelmek isteyen arkadaşlara ilk başta nasıl söyleyeyim, kulaktan dolma piyasadaki bilgilere inanmasınlar. Yani gelip yerinde görmek daha iyi. Bir bilgiyi bilmeden yapmak bence cihazın direkt intiharıdır. Gelsinler, öğrensinler, sonra yapsınlar. Milletin cihazını bozmasınlar.
Şimdi hocam ben sana desem ki bir diyot, bir bobin, bir kondansatör, kapasitör, diyot, ondan sonra termistör vesaire, bunların hepsinin ölçümünü yapabilir misin?
Evet hocam, devrenin üstünde ölçüm yapabilirim. Önceden yapamıyordum. Buraya geldikten sonra Şimdi yapabiliyorum hocam.
Devre dışında yapabilir misin? Şu anda yapabiliyorsun. Peki ölçü aletiyle ölçüm yapabiliyor musun? Voltaj ölçümü.
Bütün kademelerini kullanabiliyorum çok şükür.
Bütün kademelerini kullanabiliyorsun. Şema okuyabiliyor musun?
Evet hocam.
Ki zaten arızamızı nasıl çözdük?
Şemayı takip ederek çözdük.
Şemada voltaj girişi, çıkışı, işte haberleşme yolları, protokoller, bunların hepsini yapabiliyorsun.
Evet. Aynen.
Teşekkür ederiz. Rabbim çıkmış olduğun bu yolda seni muzaffer kılsın.
Allah razı olsun hocam.
El sallayabilirsin. Buradan Urfa'mıza selam olsun.